Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Şu anda karşınızda Baymak Duvatek kırk beş K V bir kombi görmektesiniz. Bu kombide bizler problem yaşadık. Gelen e, yetkili servis elemanları kombiye su alamadıklarından dolayı kombinin su tesisatında sıkıntı olduğunu, bağlantı giriş çıkışlarının yanlış bağlantı olduğunu bizlere iddia etti. Görmüş olduğunuz su bağlantıların yanlış bağlantı olduğunu, normalde bizim buradaki sıcak su e, kombiye dönüşümüz, buradan da normalde soğuk su bağlantımız olması lazımdı. Bu bağlantılarımız bu şekilde yapılmıştı. Gelen e, yetkili servis elemanı burada su bağlantısının yanlış bağlantı olduğunu iddia etti. Bizler de bağlantının normal olduğunu iddia etmiş olduğumuz halde mecburen e, onun söylediklerine uymak zorunda kaldık. Bağlantımızı, buradaki bu bağlantıyı buradan söküp tekrar bu tarafa bağlantı yapıp diğer taraftan da bağlantıyı aldık. Bizim su girişimiz, soğuk su girişimiz normalde burada. Normalden burada girmesi gerekiyordu. Fakat sistemi yine aktif edemediler. Ondan sonra tekrar başka bir servis gönderdiler. Bu serviste de sıkıntının farklı bir sebepten doğru kaynaklandığı tespit edildi. Buna bağlı olarak da e, kombiye su aldık. Şimdi e, Baymak'ın yetkili servisini bekliyoruz. Gelsinler, tesisatı düzeltmesini bekleyeceğiz. E, bu kombiye su almamamızın sebebi iki yollu bir tane termostatik valfimiz var. Elektrikle çalışan. O valf tutmuş olduğundan dolayı kombiye su alamadık. Şimdi içeriye gideceğiz. O valfi sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda içeriye geldik. Ee, sistem üzerinde bulunan elektrikle çalışan termostatik valfimiz bu. Bu valf e, tutmuş olduğundan dolayı devreyi su açmadığından buna bağlı olarak da kombiye su alınamamıştı. Bunu açmanın e, sebebi de şu, şu şekilde diyeyim. Bunu buradaki rekorundan söküyoruz. Şöyle sökelim. Hop. Evet, sistemi çıkarttık. Şu anda sistemin içinde görüyorsunuz kırmızı bir nokta var. Burada sistemin e, aktif olması için bunun geriye doğru basılı olması lazım. İçindeki şu kırmızı parçanın geriye doğru basılı olması lazım. Buradaki şu görmüş olduğunuz iğne valfin de dışarıya doğru açık olması lazım. Kapanma pozisyonunda bağlı olarak da sistem devreye sıcaklığını düşürdüğümüz zaman buradaki pimi iterek ileriye doğru kapatıyor ve devreyi kapattığı zaman da suyun e, sıcak suyun sisteme girmesini azaltıyor veya çoğaltıyor. Buradan kısıtlama yaparak sistemi aktif edebiliyor. E, bunu e, eğer herhangi bir şekilde şey sistemi Tutulu kaldığında su alamadığınız takdirde yapılması gereken hareket, şunun ucunu bu içeriye doğru e, girmiş olacak. Hafif bir penseyle beraber dışarıya doğru çektiğinizde valf yaylı olarak kendisini atacak ve tutmuş olduğu yerden kurtaracaktır. O şekilde devreye su geldiği zaman da içeriden kombiye suyunuzu normal vaziyette alabilirsiniz. Sistemin burada elektriksel olarak ayarları var. Şurada görüyorsunuz. Şu anda açma kapama tuşumuz burada. Öyle kapattık. Şu anda bastığımız zaman sistem açıldı. Burada sıcaklık kontrolleri var. O sıcaklık kontrollerini şuradaki düğmelerle artı veya eksiye basarak örneğin şöyle gösterelim. Bu şekilde artırabilirsiniz. Çalışma sıcaklığını, aradaki sıcaklığı e, sizler e, kendiniz tespit edebilirsiniz. Kaç derecede ortam sıcaklığı olması gerekiyor. O sıcaklığa göre ayarlayarak burada e, kombinizi aktif edebilirsiniz. Kombi kendisi e, sıcaklığa bağlı olarak devreye girip çıkacaktır. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. E, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerle daha güzel, sıkıntılı, sorunlu olan işleri paylaşmak istiyorum. Ben e, gemi makineleri mühendisiyim. Normal potansiyelim bu. Ama e, ufak tefek bu tarz işlerden de sorunları gördükçe sorunlu olan işleri sizlerle paylaşmak istiyorum. E, kanalıma abone olduğunuz takdirde bunu daha bir verimli hale getireceğime inanıyorum. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.